Herkese uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar. Kızlar bayağı da video çekmiyorum ve soruyorsunuz da sağ olun. Ee, ama bu telaşlar inanın hani oldu olmadı aman geldi <laughs> gelmedi gerçekten bayağı bir sıkıntılı süreçler yaşadık ama Allah şükürler olsun her şey yolunda, tapumuzu aldık. Ee, inşallah bu ay sonu Allah'tan bize keder gelmezse taşınacağız inşallah. Neredeyiz? Defne'nin okulunun önündeyiz biliyorsunuz. Bugün günlerden cumartesi, yirmi Haziran cumartesi ve L G S sınavı var. Çocukları bekliyoruz. Şu an yani ilk oturuma girdiler. Sonra çıktılar. kırk beş dakika ara verdiler. Tabii okulun kapıları kapalıydı. Demir parmaklıklar arasından aradan onlara böyle yiyecek falan verdik. Allah'tan hani bizim okul çok kalabalık olmadığı için şöyle göstereyim. Hani çok az bir insan var. Hani toplasanız kırk öğrenci falandır herhalde lise orta son olan. Ee, şimdi işte ikinci oturum da bitti. Biz de Allah'tan bir yerde pastane açıkmış. Orada oturduk her iki yer arada, yani sınavın olduğu saatlerde de. Şimdi de çıkmalarına bir beş dakika kaldı. Onu bekliyoruz. İnşallah hani Rabbim tüm öğrencilere hayırlı sonuçlar versin. İçinde benim yavruma da inşallah diyorum. Ne yapıyoruz kızlar? Yavaş yavaş toparlanmaya başlayacağım. İşte bugün karton falan buluruz dedik ama saat üçe kadar yasak var biliyorsunuz.
Bakın.
Bulabilirsek işte alacağız bugün. İşte ben hurç alacağım. Ee, kışlık kıyafetlerimi falan kaldırayım diyorum artık. Sonrasında da işte dediğim gibi yavaş yavaş artık toplanmaya başlayacağız inşallah. Böyle ilerleyen saatlerde sonuçtan haberdar edeceğim sizi. İnşallah güzel geçmiştir. Sözel'in çok iyi geçtiğini söylüyor. Sadece din biraz zor dedi. Tabii onun kişiye göre değişir yani, kimine göre de başkası zordur. Ama hani sözel sandığımdan çok çok daha iyi geçti dedi. Umuyorum sayısal bölümde o şekilde geçer. Dediğim gibi haklarında hayırlısı olsun artık. Olan oldu yani. Bakalım, bekliyoruz işte. Güzel kızım çıktı sınavdan. Oy canım benim. Ay çok çok tuhaf oldum ya vallahi. Ne zaman büyüdü de sınava girdi. Fena değilmiş. Artık hayırlısı bakalım hakkında.
Ben oturacağım anne.
Geç hadi hadi. Hadi geç, sen sınav çocuğusun.
Kalsam nerede?
Ama bitmiş, Allah'a şükürler olsun.
Bilmiyorum ki şuralarda bir yerde.
Matematik zormuş yine tabii ki. Her çıkan aynı şeyi söylüyor. Haklarında hayırlısı olsun kızlar. Artık evde görüşürüz. Ha, Çınar babaanne de bu arada. Tabii ki onu getirmedik. Burada bekleyemezdi zaten o kadar saat. Biz de hani tabii ki bırakıp gitmek istemedik. Hani gidip gelmek de istemedik. Boşuna gidip gelmeyelim dedik. Hemen yakında bir pastane bulduk. Oraya oturduk.
Pastane de açık.
Ay, çok heyecanlı bir şey ya gerçekten. Yani onun aslında bu kadar heyecanlı değildim ama Defne sınava girince böyle çok duygulandım ya
Niye matematikten girmiş öyle sen?
Bunu kaç soracaklar?
gerçekten.
Biz geldik, evdeyiz şimdi. Bayağı da oldu geleli aslında. Mutfağa geldim. Biraz Çınar'la oyun falan oynadık. Sonra çamaşırlarım vardı. Onları katladım, yerleştirdim. Bir de çamaşır makinesine tekrar bir çamaşır attım. Ee, bu arada bir videomda söylemiştim sanıyorum. Çamaşır makinem bozuldu ve yeni makine aldık. Gösteririm size birazdan. Yani eğer banyoya gidersem. Çamaşırlarımı katladım. Dediğim gibi çamaşır attım. Ondan sonra da Çınar odasına girdi. Ablasının kalemlerini yürüttü. <laughs> Şu an onlar yeni ve farklı geldiği için de bayağıdır onlarla oynuyor. Ben de o sırada yemek yapayım dedim. Kabak yemeği yapacağım ama bunu daha önce size gösterdim mi bilmiyorum. Derken geldi.
Anne hazır mısın sen? Ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum anneciğim.
Ben yemek yapalım.
Tamam, gel yanıma. Aslında güzel oynuyordu ama sesimi mi duydu acaba?
Bunlar sakız.
Şöyle şunun tırtıklı tarafıyla yapıyorum ben. Hani bu kabak üzerine böyle bir desenler veren bir şey var ya, ne olduğunu bilmiyorum ama.
Kolu. Ay bu kolalı. Ay baksana bu kolalı. Ay baksana bu kolalı.
Ne kolalı aşkım? Şöyle koyayım mı size?
Kolalı.
Daha net görürüz galiba birbirimizi. Hem de ne yaptığımı da görürsünüz.
Ay ben buradayım. Hadi yine yine.
Dur bir tane.
Herkese merhabalar.
Tamam, elini çek.
Benim mutfaktayım. Ama gerçekten benimle konuşabilirsiniz.
<laughs> Gerçekten Çınar'la konuşabilirsiniz. Yani bunu bilmiyorsanız lütfen. Nasılsın Çınar?
İyiyim.
Hayat nasıl gidiyor? Eğleniyor musun?
Eğleniyorum.
Evde kimse yok. Hakan dışarı çıktı. Defne arkadaşlarıyla sınavın artık yorumlarını yapıyorlar. Seninki nasıldı, benimki nasıldı, onu ne yaptın, bunu ne yaptın? Yarım saat sonra falan gelecek. Bu kabak yemeğinden bahsediyordum. Bunu zeytinyağlı olarak yapıyorum. Bol soğanlı. Üç tane böyle soğan doğrayacağım. Soğanlarım biraz küçüktü. Şöyle.
Çok karnım ağrıyor anne.
Neden anneciğim? Altta biraz olmadı sanki. Şöyle.
Merhaba anne.
Merhaba Çınar.
Bize gelecek misiniz? Anne. Anne.
Nereye koyduysan oradadır Çınar.
Anne. Anne.
Çabuk kaç. Bence kaçmalısın.
Anne ben seni çok özledim. Her zaman benimle konuşabilirsin.
Ya ben seni yerim ama.
Hmm.
Ben de seni çok özledim. Sen de her zaman benimle konuşabilirsin ama ben şimdi yemek yapayım, tamam mı?
Kabaklarımı doğradım. Şu şekilde doğruyorum. Böyle uzun bu şekilde. Sonra şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Bunları da piyazlık gibi doğrayacağım. Böyle ay ay. İnanır mısınız evde hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapasım gelmiyor yani. <laughs> Elbette ki ortalığı falan şöyle bir süpürüyorum ama böyle detaylı temizlik yapmak hiç istemiyorum. Tabii ki hani zaten on gün sonra taşınıyorum. O yüzden böyle ay ev inanılmaz gözüme pis gözüküyor. Tabii ki şu anda her şey de sonuçlandı. Bir an önce taşınmak istiyorum. Bir taraftan düşünüyorum sığabilecek miyim diyorum.
Olmadı ya da.
Çınar'ın odasıyla alakalı planlarımız var ama hani şimdilik eve bir yerleşelim. Hani bir süre ne bileyim en azından birkaç sene bizim odamızda idare etsin. Ondan sonra bakalım bir formül düşüneceğiz ona.
Onları hepsini bul.
Şu an için eşya falan hani onu da sormuştunuz. Ee, mevcut eşyalarımı götüreceğim. Tabii ki sadece yatak odam bayağı bir kötü durumda. Hani söylemiştim galiba onu da. Soğanla imtihanım gerçekten ne hale geldim. İnanılmaz acıymış. Beni niye bu kadar etkiledi ama Çınar'ı asla <laughs> etkilemedi, onu anlayamıyorum şu an. Böyle ay ay doğruyorum.
Acı mı? Acıya bakayım.
Aşkım acı.
Gerçekten acı.
Evet gerçekten acı.
Evet acı.
Bak benim gözlerim yandı ama görüyor musun?
Ben gözlerim yandı. Gözlerim hep kırpıyorsun.
Sen ne yemek istiyorsun Çınar? Sana ne yapayım? Çınar bunu yemiyor maalesef. Ama belki birazcık yer değil mi? Yer misin kabak yemeğini?
Kabak yemeyi çok seviyorum bacım.
Çok seviyorsun vay. Soğanlarımı doğradım. Şöyle göstereyim. Bayağı hani üç tane soğanın hepsini doğradım. Bayağı çok. Şimdi bunu güzelce zeytinyağında güzelce soteleyeceğim. Şimdi direkt tencereye çekeceğim size. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle bolca bir zeytinyağı koyuyorum. Direkt zeytinyağı ile yapıyorum. Ayçiçek yağı ile değil. Yani gayet iyi. Bunun kokusu yok. O yüzden tamamını bununla kullanıyorum. Eğer hani, e, sizdeki zeytinyağı ağır bir zeytinyağıysa sıvı yağ ile de karıştırabilirsiniz. Ben bunu ama karıştırmadan yapıyorum. Yağım güzelce ısındı ve şimdi zeytinyağımın içine soğanlarımı ekliyorum. Telefonum çaldı, o yüzden kapandı. Ekledim soğanlarımı. Şimdi güzelce bunları soteleyeceğim. Birazcık yumuşayınca içine şekerini atacağım.
İçine şöyle bir tane sarımsak doğrayacağım. Soğanlarımın içine. Bu aşamada içine şöyle bir buçuk tatlı kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Ondan sonra da tuzumu ilave ediyorum. Böyle tamamen şeker, soğan ve sarımsak karamelize olmuş durumda. Şimdi bu lezzetin içine kendimi yemek sunucusu gibi. Bu aşamada tamam hayatım verebilirsin. Kabaklarımı ekliyorum. Onları da biraz kavurduktan sonra üzerine domatesini ekleyeceğim. Çok azıcık suyla, zaten sulanıyor biliyorsunuz. Altı kısık bir şekilde, yani işte kabaklar yumuşayana kadar çok ezik olmadan, çok ezmeden, e, yemeğimi hazır etmiş olacağım. İnanılmaz lezzetli oluyor gerçekten. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Tabii ki illaki yapıyorsunuzdur. Bu arada tabii ki bunun üzerine ne gelecek? Olmazsa olmazı dereotu. Bolca dereotu koyacağım. Ama o en son piştiği aşamada. Piştikten sonra koyacağım dereotunu ve karıştıracağım, o kadar. Şimdi şöyle güzelce soğanı ve kabakları karıştırıyorum.
Siri, lütfen bir üç tane bir sayı söyle diyeceğim Siri'ye.
Siri, Siri'ye diyemezsin. Siri şu anda uyuyormuş. Müsait değil. Ne kadar çok karıştırıyorum değil mi ya? Gerçekten şu an fark ettim ben de. Tamamdır. Bu kadar karışımı yeter. Ee, sabahtan okula gitmeden kahvaltı yaptık evde. Hatta gözüküyor mu bilmiyorum ama parmağımı nasıl kestim görüyor musunuz acaba? Şu şuradaki minnacık bir şey. Şu çıkıntı var ya, nasıl kesti parmağımı açmaya çalışırken.
Herhalde bıçakla havasını almaya çalışıyoruz ya, oradan kalkmış. Ee, ben menemenlikleri bu sene sadece domates olarak yapmıştım. İçine biber eklememiştim biliyorsunuz. Ee, şimdi hani domatesim var ama çok ezik bir domatesim yok. Bu da hani çok az zaten. Bunu da burada değerlendireyim dedim. Güzel suyuyla beraber tazecik domateslerimi bunun içine ekliyorum. Sonra dedim ya çok azıcık su diye. Gerçekten çok azıcık su. Çünkü domatesin suyu, e, kabak da sulanıyor zaten. Bunu bu şekilde yapacağım. Altını da kısacağım. Güzelce. Hatta onu arkaya alacağım. Çünkü başka bir yemek daha yapacağım. Aslında barbunya yapayım diye düşünüyorum ama şimdi bu zeytinyağlı o zeytinyağlı olmasın dedim ve nohut yapmaya karar verdim. O maalesef dediğim gibi Çınar bunu yemiyor. Çınar bayağı bir yemek seçiyor ya gerçekten. Çok kötü oldu. Birazcık sıvı yağ ekleyeceğim. Sonra tereyağı ekleyeceğim. Nohutumu da koyayım. O sırada pirinç ıslarım. Pilav da yaparım. Böyle bir menü olur artık yazın ortasında da hani kuru fasulye nohut böyle çok garip geliyor ama bizim için fark etmiyor yani. Özellikle Hakan falan da çok seviyor zaten. Ama öyle etli kıymalı falan yapmayacağım. Çınar öyle olduğu zaman da çok yemiyor. Zaten dedim ya, şu aralar inanılmaz yemek seçmeye başladı. Bayağıdır yani. Şöyle hemen elimde iki dakika doğrayacağım. Hop gitti. Ben nohut yemeğimi koyayım. Bu bildiğimiz nohut yemeği yani, farklı bir şey yok. Ondan sonra konuşmaya devam edelim. Kızlar kabak yemeğim pişti. Hemen soğusun diye de şöyle bir borcam aldım. Üzerine bol dereotu koydum. İnanılmaz lezzetli olmuş gerçekten. Burada da pilavım pişti, şimdi dinleniyor. Nohutum da pişti. Onu da birazdan açacağım.
Böyle çok küçülmüş.
Pilavım ve nohutum bu şekilde. Oğlumun menüsü de bu şekilde. Yoğurt, pilav ve üzerine azıcık nohut. Kabağımız böyle.
Bu şekilde bize afiyet olsun tekrardan. Çınar'cığım afiyet olsun.
Afiyet olsun, çok acıktım.
Ay, afiyet olsun bir tanem. Yemeğimizi falan yedik ama hala mutfağı toparlamadım. Öyle biraz oturdum kaldım vallahi. Aslında bugün çok bir şey yapmadık ama o okulun orada beklemek falan bayağı bir yordu. Makyajım falan olduğu gibi akmış zaten. Şimdi şu mutfağımı falan güzelce bir toparlayayım. Ondan sonra Çınar da içeride hazır duruyorken yemeğini falan da güzel yedi çok şükür. Öyle ben de içeride biraz uzanırım. Yani uzanırım derken uyumam tabii ki. Böyle artık bundan sonraki video muhtemelen birlikte toparlanma videosu olur. Artık e, aslında bugün bulabilseydim, açık yer olsaydı aslında Ikea'ya falan uğramak istiyordum ama maalesef kapalıydı her yer. E, şey yapacaktım. Karton alıp e, artık kullanmadığım birçok şeyi kaldırıp hani hazır bekletecektim. Ama bakalım işte artık yarın pazar, yarın da kapalı olur. Pazartesi günü alırız. Zaten yarın muhtemelen marangozcu gelecek. Ee, evin değişmesi gereken yerleri var. Yani oynatılması gereken yerler. Hani dedim ya işte belki mermeri uzatabilirim ya da mevcut mermeri kestirebilirim. Hani şu an ona tam anlamıyla karar vermedim. Ee, hani gönlüm değiştirmekten yana ama marangozcu ne diyecek bilmiyorum. Bir gelsin bakalım. Yarın işte dediğim gibi muhtemelen gideceğiz. Ee, gelebilirim dedi çünkü. Gelirse beraber gidip bakacağız. Yapılması gereken şeyleri görecek en azından. Taşındığımız günde gelir erkenden, işte biz eşyalar taşınana kadar o da işlerini halleder diye düşünüyorum. Ya da ne bileyim bir gün önceden gider. Ev boşaldığı zaman <laughs> gider yani illa taşındığımız gün gitmesine gerek yok tabii. Öyle valla heyecanlı ama bir o kadar da yorucu. Böyle asla elim kolum kalkmıyor. Böyle bir şeylere zorunlu olduğunuz zaman hiçbir şey yapmak istemezsiniz ya, işte tam o pozisyondayım şu anda. Hiçbir şey yapasım gelmiyor yani inanılmaz derecede. Ama tabii ki mecbur bir yerden başlamak lazım. Bir işin ucundan tutmak lazım en azından. Böyle bayağıdır görüşmüyorduk yine. Umuyorum keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videolarda yine görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.